Clover Slot kanalından selamlar millet, ben Berk, umarım şansınız yerinde, keyfiniz tıkırındadır. Bugün içeriğimizde Gates of Olympus'la yer vereceğiz. yirmi dört K kasam var ve farmla başlamayı düşünüyorum. E G T gibi oynayacağım bugün. Daha az satın alımlar yapacağım. Çünkü dede bugün çok fazla yedim millet. otuz dakikada denediğim üçüncü kasa bu. Umarım buradan olumlu bir sonuç alabiliriz. Telegram kanalımızda on beş bin T L değerinde çekilişimiz olduğunu hatırlatalım. Yorumlar kısmında Telegram ve Discord linklerimize yer veriyoruz. Oradan gelip bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca farklı farklı etkinliklerimiz de oluyor. Ailemizde yer almak isteyenler için dediğim gibi aşağıda Discord ve Telegram linklerimiz yer almakta. Hadi bakalım Gates of Olympus, umarım farmdayken hızlı bir şekilde bulabiliriz. Çünkü yüksekten farm yapıyoruz aslında bakarsanız. Buradan alabileceğimiz, alacağımız bir free spin bizi çok güzel yerlere çıkartabilir. Hadi in bir tane burada scatter direkt başlar başlamaz. Çok güzelsin be. Nice. Kolay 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 üç K içerisinde verebilecek gibi değildi ama verdi bakalım. Umarım güzel bir kazanç da verir bize burada. Yani farmda bu kadar kolay giremiyordum son zamanlarda. İyi verdin. Çarpan atsana direkt bize. Yeşiller insin. Sarılar geldi. Kum saatleri, yeşiller. Olmadı. Olsun, gene de beş x'imiz var. Okey. üç bin beş yüz T L şu ana kadar maliyeti çıkarttık bile. Burası da çok güzel. on çarpanımız geldi. Sarılar gelemedi be. Olsun, gene de on bir spinimiz var, on beş x'imiz var, altı bin yedi yüz elli de Tumble'dan aldık burada. on bir bin beş yüz total karımız şu ana kadar, gayet iyi başladık. Bir tane mor var mı? Olmadı. Abi basit sembolleri neden vermiyorsun ki ya? Yüzük gelse vermiyorsun, taç gelse vermiyorsun. Onları anladık. Bari şu pembeleri kırmızıları ver, bir şeyler yap. Okey. üçte çarpanımız vardı buradan peşin peşin para kazanacağız. on sekiz x çarpı sekiz yüz. on dört bin iki yüz elli tumble çok güzel bence. Direkt kasamızı ikiye katladık ilk spinden daha. Harikasın oyun. Bugün çektirdiklerini ödeme vakti herhalde bize. Gene çarpanımız indi. Sarılar güzel. Ah be. Blokmuş arası, görmedim. sekiz beş yüz nice. yirmi iki x beş spin, hadi millet. Buradan biraz daha para alalım lütfen. Oyunun geri kalanını rahat rahat devam ettirebiliriz böylelikle. E o zaman bir de çekiliş etkinlik yapalım millet. Buranın da yorumlarını unutmayın. Madem böyle hemen verdi bize. Bir de on kişiye etkinlik yapalım. Sürpriz olsun. Yorumlar arasından seçeceğim ben. Zaten yorumların altına cevap olarak belirtiyorum kimlerin kazandığını. Totalde otuz beş bin altı yüz iki yüz yirmi beşten girdik. Nice bebeğim. Hemen şöyle dur, şu spin bitsin. Bekleyelim en azından. Azıcık daha yükseltip devam edelim sonrasında.
Ya da şöyle on dört binlik satın alım yapalım. Belki diyorum yani, şimdi verdi ya hemen üst üste belki yapar. Hazır kazanmışken deneyebiliriz bence. Güzel, dört çarpanla başladık. Biliyorsunuz ben Gates of Olympus'ta çarpanla başlamaya bayılıyorum. Bana kalırsa daha çok ödemeyi çarpanla başladığı ellerde yapıyor. Tabi totem diyelim buna yani. Garantisi yok. Taktik olarak vermiyorum. Denemeyin. Ya ille de o çarpanı ilk spinde bulacağım diye denemeyin yani. Öyle bir şey yok. Her, her elde atabiliyor. Az önceki spine göre bu kötü başladı sayılır ya. Ee. Çok ufak, çok ufak. Buraya çarpan at hemen mesela. Morlar gelecek. Güzel, çarpanımız da indi. Mavileri indir, kırmızıları indirebilirsin. Şimdi kırmızılar olabilir, yeşiller olabilir. Hala bekliyorum kırmızı yeşil. Atmadı. Olsun ama güzel çarpan var. on x attı buraya. Nice. Peki son beş spinimizde hatırı sayılır bir çarpanla devam edeceğiz. on dokuz bin yedi yüzde paramızı da kurtardık, üstüne de çıktık. Nice. Şimdi maviler geldi, güzel. Taçlar geliyormuş buraya. İmkansızı çağırdım. Hadi at bir tane daha be. Okey. Çarpan. Sadece çarpan istiyordum oraya. Güzel. Burada var. yedi x'imiz var. Başka morlar belki. O da gelmedi. Olsun. Böylece bitirdik. yedi bin iki yüz seksenlikte son ödemeyi aldık buradan. Totalde yirmi yedi bin üç yüzde bitiriyoruz. Güzel. Boardlar güzel geliyor. altmış dokuz K'da paramız var. Abi şimdi gerçekten rahat rahat farmımı yapabilirim burada. Bir tane daha başlangıçta yaptığın gibi indir abi şuradan. Hatta kârdayken üstüne çıkmak daha mantıklı geldi bana. Öyle yapıyorum o yüzden. Biraz yedirebilirim oyun sana ama çok değil. Bir şeyler daha var mı buraya gelecek? Aa. Ah be lan, tekten kaçma ya. Sarılar. Gerçi buraya ne beklersek bekleyelim çarpan inmiyor değil mi? Dede varken. Boşuna heyecan yapmayalım, yormayalım kendimize. Hadi be, gel oğlum şunlara. Kırmızı insin buraya. Belki çarpan atma ihtimali vardı çünkü.
Çok da yedirmek istemiyorum oyun lütfen ya. Bir sürpriz at bize. Başlar başlamaz verdim. Farmda iyi gibi hissettirdim bize. Sonradan yok oluşa doğru gitmeyelim. Defalarca yaşadık zaten bunu. Bugün olmasın. Ya dediğim gibi millet, bugün üç tane kasa bıraktım buraya. Gates of Olympus videosu çıkart, çıkartayım diye. Biliyorsunuz zor oyun yani, kolay kolay da vermiyor. Maviler. Yüzükler. Ee, okey galiba. Olaydı bir çarpanını alırdık oraya ama çok da bir anlamı olmayacaktı ufak çarpanların. Acık elle gidelim bari. Abi ufak tefek oynamalar yapacağım tabii ki. Bayağı da yedi. on iki K falan yedirdik. on dörtlük satın alınca dünya satın alım yapınca dünya para vermişti halbuki. Lan üç tane de de her zaman board dağıt artık dördüncüsünü. Hadi güzel dedi. Hadi tatlı dedi oğlum. Hadi. Bugün bir farklılık yap. Her zamanki gibi olma. Abi dört yüz otuz yedi buçuğu çok zorlayamam. Turboda murboda da alamam. Kusura bakmasın. Derken dört tane scatter'la beraber dört yüz otuz yedi elliden geldik. Nice. Burası çok güzel. üç yüz elliden bulmuş gibi oldu. otuz beş bin satın alım gibi. Hadi be oyun be. Hadi be. Lütfen burada yap bir şeyler. Hadi dede. Kendini burada göster bize. Şu çarpanı alaydık başlar başlamaz iyi olacaktı. Nice. Okey. dört x aldık gene de. Maviler geldi. Yüzük belki, yeşil belki. Olmadı. Keşke olsaymış, arkasından gelen bir sürü şey varmış. Mavileri istiyoruz. Şimdi kum saatleri gelsin lütfen. Okey, çarpan da olur. Şimdi kum saatleri insin lütfen. Olmadı. sekiz x. Hala on bir spinimiz var. At be oğlum, boş geçme. Maviler gelsin lütfen. Yeşiller olabilir. Şimdi yeşiller. Arkasından kırmızılar gelir. Geliyor mu? Geldi, güzel. Mor atar mısın? Morumuz yok. Olsun, olsun, olsun. on x dokuz yüz yirmi yedi tumble'ımız güzel. on bin aldık buradan. Devam. Bir uzatma da çok güzel olur buraya. Çok güzelsin. Hadi oğlum bir şeyler daha yap lütfen. Olsun. Taşları bulduk. on iki x'te kırk iki bin T L. Nice. Nice bebeğim. Aferin de be.
Huh. Dede bazen yapıyor numarasını. Bazen yapıyor numarasını. Ama bugün farmda iyi olduğu belliydi. Zaten başlar başlamaz aldık. Bir şeyler daha boş geçmeyelim. Taçlar geliyor tekrar. Çarpan lütfen buraya hadi. Nice, buraya da indirdik çarpanı. Bir şeyler daha devam et. Çok güzelsin oyun. Morlar, yeşiller hepsi olabilir. Sarılar da geldi. Çok güzel. Biraz daha yüzük bile indirebilirsin buraya. Zorlasan olurdu. Tumble'a bakar mısınız? yetmiş bir bin altı yüz. Çok güzelsin. Dede bugün bizi üzmüyor galiba. Yırttık. Tamam abi, bugün zarar marar hiçbir şey kalmadı. Hepsini çıkarttık. Biraz daha devam edecek misin oyun? İki spinimiz kaldı. Yap burada da güzellik. Sarıları indir mesela en basitinden. Bir tane daha taç yap. Double touch da iyiydi ha. sekiz çarpanımız var. Morlar. Yüzükler morlar. İndirdim morları. Sarılar da gelsin. Arkasından yüzükleri de getiririz. Gel şimdi yüzük. Ah be, olmadı. Olsun abi. Çok güzel tumble gene. yirmi dört bin beş yüz de buradan aldık. Son bir spin şansımız daha kaldı. Hadi oyun burada da yap bir şey. At oğlum, boş geçmeyelim lan. Boş geçmeseydik iyiydi. Totalde iki yüz K ile bırakacağız. yüz elli dört bin kazanç. Millet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir like'ı, bir aboneliği bence hak ediyor burası. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum bırakmayı da unutmayın. Bay bay.